Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün adaptör çalışma mantığını anlatacağız. Ne var işte, iki tane, bir tane transistör var. Bir tane trafo var. Diyot var. LED var. LED'den sonra kondansatörümüz var. Bu arada 2000 yeni yılınız kutlu olsun. Ben bu videoyu çektiğim an 31 Aralık'ta çekiyorum. Siz biliyorsanız izleyebilirsiniz. Ya da hemen yayınlarım. Neyse. Şimdi biz konumuza dönelim. Girişte, giriş kısmı burada. Diyotumuz, direncimiz, trafomuz, kondansatörümüz, ledimiz, uyarı ledimiz, kondansatörümüz yine, diyotumuz.